Evet, Pilarget Değirmendere Mahallesi dere ıslahı çalışması. Biz zaten korktuğumuz buydu. Vahşi bir çalışma var. Bakın şurada derenin içinden çıkan taşlar şu kırıcıyla kırılıyor ve duvar yapılacağı söyleniyor. Bakın şurası dere içi. Yani mevcut derenin içerisi. Burada tabana atılan genişliği 2,5 metre bir beton var. Aşağı yukarı 3,5-4 metreye düşüyor derenin yatağı. Evet, burada bazı lokal yolda kayma vardı. Doğrudur ama bu tarz bir çalışma buraya uygun değil. Biz bunu iddia ettik ve bunu devamlı dile getirdik yetkililere. DSİ'nin yaptığı bu çalışma vahşi bir çalışmadır. Burada ne bir doğayla ilgili, burada ne bir alabalık kalır, ne bir böcek kalır, ne bir tabiatla ilgili hiçbir şey kalmaz. Biz bunu iddia ediyoruz. Bu hizmet değil, bu bir vahşi bir çalışmadır. Doğayı yok etme çalışmasıdır. Doğayla böyle mücadele edilmez. 1800'lü yıllardan kalma tekniklerle bu çalışma olamaz. Bunu iddia ediyoruz. Bu şekilde olamaz. Biz lokal taş duvar dedik. Bu lokal değil, tamamen vahşice doğayı katletmektir. Yani bunu hukuka taşıyacaktık. Fakat burada hakikaten bazı yerlerde 3-5 noktada mağdur olan köylülerimiz var. Bunların önüne geçmemek için yargıya gitmedik. Fakat bunu fırsat bilen uygulamacılar, DSİ'nin bölge müdürlüğündeki teknik elemanlar buyursunlar. Ve siyasilerimiz, tekrar buradan sesleniyorum. Yani diyecek bir şey yok, söylenecek bir şey kalmadı.